Geçtiğimiz haftalarda yayınlanmaya başlayan ve herkesin diline dolanan Gassal dizisi şimdi de iş seçiminde etkili oldu. Gençlerin Gassal mesleğine yoğun ilgi gösterdiğini belirten Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Vedat Işıkhan, dizi sayesinde İşkur'a başvurularda da artış olduğunu söyledi.
Bir zamanlar herkesin çekindiği o meslek şimdilerde ilgi odağı haline geldi. İş başvuruları adeta zirveye çıktı.
Ben ölünce beni kim yıkayacak? Bu mu sorun Baki? Ya muhakkak birisi yıkar.
Gassallik mesleğine gençlerin ilgisi arttı, iş başvuruları tavan yaptı. Bu durumun sevindirici bir haber olduğunu söyleyen Çalışma Bakanı Vedat Işıkhan, İşkur başvurularının arttığını söyledi.
Gassal dizisi sayesinde de İşkur'a başvurularda artış oldu. Gassal olmak isteyen gençlerde bir artış olduğunu gözlemledik. Bu da bizim için çok güzel ve sevindirici bir gelişme.
İnsanların yapmaya çekindiği o meslek Gassal dizisiyle tanındı. Çalışma koşulları, maaşı ve iş imkanı bu mesleğe bakışı değiştirdi.
Gassalim efendim.
Ne?
Gassal. Ölü yıkıyorum. Sigortası falan var.
Gassallik mesleğini filmden sonra çok düşündüm onu. Ya büyük ihtimalle yapardım. Olurdu aslında. Sigortası da var sonuçta.
Seve seve yapardım. Daha önceden gassallık yapmak istiyordum. Maaş falan değil, sadece Allah için yapmak isterdim.
Yapardım. Ya bence illa hani iş olarak değil de normalde de yapardım ya.
Yapardım abi, niye yapmayayım?
Gassallik gençler tarafından yoğun ilgi gördü. Mesleğe rağbet arttı ama yine de korktuğundan dolayı yapamam diyenler de oldu.
Ben abi gassallik yapamam vallahi ya. Ölüden korkarım. Ölü beni tutar, kan tutar beni.
Yapmazdım.
Dizinin etkisi olmadı mı hiç üstünde?
Ya yok abi ya, ben korkuyorum zaten.
Ölü yıkamayı yapamam ben ya. Yapamam, biraz fobilerim var o yönden dolayı.
Biraz zor ya, sıkıntı. Bir de geceleri falan uyuyamazdım muhtemelen.
Kim yanar yanar yanar.